Herkese iyi günler. 23 Şubat 2024 artık güne başlangıç yayınımız diyelim. Umarım herkes için bugün bol kazançlı, güzel, keyifli geçer. <clears throat> Dün akşam Amerika inanılmaz bir yükselişle Nasdaq %3 gibi bir kapanış yaptı. S&P 2.11, Dow Jones 1.18'lik bir kapanış yaptı. Biz ne zaman uçacağız? Bize sıra ne zaman gelecek? Aradaki farkı ne zaman kapatacağız diyeceğiz. Önümüzde şöyle bir durum var. Bitcoin saatlikte şurada görünen çizgiye 3. defadır neredeyse temas ediyor, geri dönüyor. Bir tane de şurada var. Şöyle bir yer. İki tane yer var burada. Sürekli burayı kırmadan buraya bir şekilde iğneler atıp buradan geri dönüyoruz. Saatlikte buranın altında mum kapanışı henüz yapmadık. Fakat iğneler attık aşağıya doğru, sarkmalar yaptık ama geri topladı. Burayı kırmak istiyor görünümü var. 4 saatlikte baktığınızda da yine dün göstermiştim. Şöyle bir görüntü de burada var. Yani şöyle diyeyim, şöyle çizeyim. Şuradan da uzatabiliriz artık. Yani böyle bir önümüzde de görüntü var burada. Buradan 3. defadır saat 11 itibariyle tekrardan geri döndü. Yukarıyı kıramıyoruz. Aşağıyı 3 defadır kırmaya teşebbüs ediyor. Yani bir aşağıya iğne atabiliriz yukarı doğru gitmeden. Yani bir tedirginlik yaratıyor mu? Yaratıyor. İşte burada iki kanal arasında trend oluyor. Alanlar, satanlar vesaire. RSI aşağıya doğru gidiyor. Patlarsak buradan yukarı çok güzel patlayacağız. Bir şey bekliyoruz ama neyi beklediğimizi tam şu an kestiremiyorum. Ufaktan bir dominansta yine küçük bir düşüş var ama yine altcoin'ler dünkü aldıklarının yarısını verdiler gibi duruyor. Eksi 1-3 arasında değerler görüyorum. Tether'de bir miktar daha fazla çıkış var. Bitcoin'in düşüşünden biraz daha fazla. Bunun da sebebi büyük bir ihtimal Ethereum ve altcoin'lerden de biraz çıkış var. Bir tedirginlik var. Bir beklenti var. Ne olacağını göreceğiz ama 12 saatlik spotta görüntümüz ne durumda? <clears throat> 4 saatliktekinden çok fazla bir şey görmeyeceğiz burada. MA50 kafayı kaldırdı, deli gibi yükseliyor ortalamamız. Muhtemelen düşecek olursak da şu 49 bin lira falan herhalde o zamana kadar biz de buralara geliriz. Oradan bir de ekstram bize destek yapacaktır. Hani Bir şeyler olduktan sonra teknik uyuyor ya. Tekniğin uymasını bekliyoruz belki. Hem şuraya bir 0.38'e düzeltme yapacağız benim fantastiğe. Belki yukarı bir iğne atıp aşağıya gelecek. O sırada MA50 buralara gelecek vesaire. Veya şu haftalık destek noktamıza şu anda işte kaçtan geçiyor? 49.000 diyelim. 48.985'te birkaç gün içerisinde biz buraya ulaşacağız. Bu yataylık sürecinde oraya belki bir iğne atacak döneceğiz ya da hiç böyle direkt yukarı gideceğiz ama RSI burada indi. Yukarı gitmeye hazır mı? 12 saatlikte mümkün gideriz artık. Burada hani uzun sürelerde kalabiliyoruz dedik. Momentum aşağılarda. Önemli olan ne? Biz balinaları en fazla 40.38 görmüştük. İşte 29'lara kadar geri çekilmişti. Buradan tekrar 40.38'e geldik. Yani şurada 4 saatlik grafikte şu noktalarda 40.38'lerde düştük. İşte 30'lara düştük, yukarı çıktık. Tekrar 29'lara kadar düşmüştük şuralarda dün veya ondan önceki gün. Tekrar şimdi şu anda neredeyse en alt seviyesindeyiz. 40.38'e kadar tekrardan aldılar. Yani kaç gündür şunu söylemek istiyorum. Biz burada dominansın etkisinden altcoin'ler biraz eziliyorlar. Bitcoin olarak ne var? Şurayı orta bant sayalım. Yani %1,5 aşağı, %1,5, 2 yukarı, 2 yukarı, %2 yukarı, 2 aşağıya gibi düşünün. Bir bantta hareket ederken hem RSI'yi düşürdüler, hem kar realizasyonu yapanları aradan çıkardılar. Amerika yukarı gidiyor. Kötü bir şey yok. Burada tepede ekümüle oluyoruz. Yani deli gibi bir bayrak derseniz bayrak da var burada. Artık hangisini okursanız bilmiyorum, değişik değişik şeyler söyleyebiliriz burada. Bir sürü bakın şey var, formasyon var. Alın size bayrak. Hedef 60.000. Değil mi? Ben size bunu bayrak olduğunda şöyle göstereyim. Bakın. Çat diye tekrar buraya koyduk. Mum kapanışını açtım size. Dikdörtgenimizi de aldık. Kabaca alıyorum. Şöyle. Bayrak. Yani hatta şunu şöyle yaparsak, paralelden yaparsak belki daha güzel olacak. Alın buyurun size bayrak. Direğimiz de hazır. Alın. Ya buradan Bart'a döndüreceğiz diyeceksiniz. Aşağıya buraya kadar geleceğiz. 43.500'lere kadar. Ya da buradan bayrak çalışacak. Alın götüreceği yer bayrağın, gideceği yer 60.000.
Canlı yayında böyle size <laughs> an ve an söylemiş olalım. İki ihtimal var. Her zaman da böyle olmuyor mu? Böyle oluyor. Hani kabaca çizdim buraya ama gördüğünüz gibi işte burada bayrak da var. Yok mu? Var. Bitti. Amerika bu kadar %3 gitti. Bizim buradan 60 bine gitmemiz ne yapar? 57, %15. Aradaki farkı kapatır mıyız? Daha kapatmayız. Biz daha ATH'ımıza çıkmamış olacağız. Demek ki orada bir bayrak daha yaparız sonra. Ya da bir düzeltme yaparız. Sonra bir daha gideriz. Ha tabii burada mavi boncuk dağıtmıyoruz. Bir tedirginlik yarattılar değil mi? Hepinizin üstünde bir baskı. Bizde de var, bende de var. Bir baskı var. Amerika bu kadar giderken biz niye duruyoruz hala? Acaba bizi niye tutuyorlar? Bir düşünün. Adamlar alıyor. Büyük abiler alıyorlar. Biz niye tedirgin oluyoruz? Ne zaman ki hep söylüyorum bunlar satarsa biz o zaman tedirginlik yaşayalım ya da karımızı alıp çıkalım. Bu kadar basit. Yani bir şeyi zorlaştırmanın anlamı yok. Önümüzde madem önce Bitcoin gidecek arkasından biz gideceğiz. Tamam. Bitcoin burada gördüğünüz gibi şu çıkışın vermiş olduğu, ki bu çıkış da az değil. En azından 42 binden gittiğini düşünseniz %20. 38'den gittiğini düşünürseniz %38 bir kar vardı biliyorsunuz. Kaç gündür bakıyoruz. Bırakın da bir ekümüle olsunlar yani. Şuradaki arkadaşlar bir satsınlar. Aa gidemiyoruz artık buradan düşüyoruz falan deyip de bunlar bir satsın. Diğer abiler alsınlar. Sonra yolumuza bakalım. Ne zaman ki bunlar satar, biz burada 40'lı rakamları, işte 40.05, belki 39 rakamları görürüz. O zaman tamam deriz. Çünkü geçtiğimiz bir yıllık süreçte hep binde 30'luk rakamı oynatan bir aktif bölüm var. Hani alıp satan bölüm var. Şuradaki %1'liğin ETF'le olan alınan, fonlara alınan olduğunu düşünürsek yine burada bizi ilgilendiren, aktif oynayacak olan bir binde 40'lık bölümü düşüneceğiz. Binde 40 hareket ediyorsa, aşağı yukarı dönüyorsa tamam diyeceğiz. Aa, arkadaşlar satıyorlar. Bir düzeltme yapacaklar ki onların da artık birazcık böyle oynatmaları da gitgide ilerleyen süreçte zorlaşacak. Çünkü büyük abiler aldıkça fonların düşmesini istemeyeceklerdi. Tabii ki kar realizasyonu olacak, dünya üzerinde ekonomik krizler olacak vesaire vesaire. Ama durduk yere de öyle çatır çutur düşüp kalkmayacağız. Hala pozitifiz. Büyükler alıyorlar. Biz de onların gölgelerinde onları takip ediyor olacağız. Gününüz güzel olsun. Umarım dünkü gibi, Amerika gibi biz de şöyle güzel bir yeşilleniriz. Şuralar şöyle bir 8-10'lar, yeşil 8-10'lar ortalama en az olacağı moda geçeriz. Bol kazançlı günler, hayırlı günleriniz olsun. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşürüz.